Tanrı'nın sevgi mesajı.
Ne sevgisi lan? Dünyanın amına koydunuz. Sevgi diye girdiğiniz her yeri sömürdünüz, katliam yaptınız. Çocuk öldürerek sevgi mi olur lan şerefsizler? Alın alın. Her şeyinizi aldılar yetmedi. Siz de onların sevgi diye yutturduklarını alın. Elimizde bir tek dinimiz kaldı, onu da alsınlar. Alın, ondan sonra bir de böyle yavşak yavşak gülerek gidin. Adamlar gelsin, Müslüman bir ülkenin en merkezi yerinde pervasızca İncil dağıtsınlar, kimsenin sesi çıkmasın. Bu egemenlik haklarımıza saldırıdır. Dini bütünlüğümüze tehdittir. Bu adamların burada bunu yapmasına nasıl izin verirsiniz?
You have permission?
You have fucking permission? From who? Eğer bunlara bizim valimiz tarafından izin verilmişse bu ülke işgal edilmiş demektir. Darül Harp olan bir ülkede savaş kanunları geçerlidir. Bu alçaklara izin verin, beni karakola götürün. Buyurun gidelim. Yürü.